Ee, merhaba.
Hoş geldiniz Naci Bey.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Ee,
Çok şükür sizi sormalı. İyisiniz inşallah.
Ben de iyiyim.
neydi?
Allah iyilik versin.
Ay.
Nereden geliyorsunuz?
Benim hiç abonem yok.
Beylik İstanbul Beylikdüzü.
Sadece annem bana abone oldu.
Beylikdüzü'nden geliyorsunuz.
Bir,
O kadar.
Çocuklarınız var mı?
iki tane kızım var.
Zaten bir tane video çektim.
İkisi de evli.
Allah bağışlasın.
O da minişsizdi. Bir film bile değildi.
Onlar da sizlerden. Dur ben sizi izliyorum.
Lütfen bana abone olun.
Programda söyleyeyim.
Ben bu videoları yapmaya daha yeni başlıyorum.
Ee, oturuşunuz ve kimse işte medya girmemeniz, harmonik oturuşunuz dikkatimi çekti.
Lütfen benim videolarımı izleyin.
Onu da takip ettim.
Ay, beğenin, abone olun.
Ondan sonra kızlarımı aradım.
Aa, kardeşim var.
Kızlarım da iki üç gün sizi izlediler. Ve onların da onayıyla size talip olmaya geldim.
Kardeşim. Efendim.
Evet.
Bak bize hiç abone olmuyorlar.
Nerede emeklisiniz?
O yüzden abone olsunlar diye video çekiyorum.
Ben S S K'dan emekliyim fakat mesleğim kırk beş senedir bayan kuaförüyüm.
Hadi sen de katıl.
Yani sizi makyajınızda, saçınızda, boyanızda kuaförde kurtaracağım yani.
Ne olur bize abone olun. Abone olun.
Kuaförünüz yanınızda olacağım.
Benim adım Tarçın. Benim adım Tarçış. Ay çiş değil. Tarçı.
Sizin bana sormak istediğiniz bir şey var mı?
Tarçı.
Vallahi ben size İzmirli olduğunuzu, emekli olduğunuzu, kızlarınızı evliliğinizi biliyorum.
Evet, benim adım Tarçı. Benim adım Tarçın. Hihi, benimki tamamlanmış. Hihi, benimki tamamlanmamış.
Maalesef ilk çıkışınızda şeyi yakalayamadım.
Ay, biz çok düşüyoruz ama.
Kriterlerinizi tam olarak bilmiyorum fakat dediğim gibi eğer çay içersek, görüşürsek detaylı konuşuruz.
En iyisi şuraya geçelim. Esra, babaannem Esra Erol'u seyrediyor. O yüzden
Oldu Esra Hanım. Vaktimi sorayım, soracağım soruyu.
ses geliyor olabilir.
İkiniz de kırk yıl aşkın evlilikler yapmışsınız. Evet.
Ee, bir kameradan bir kameraya geçemiyoruz biz.
Çok sevdiğiniz kıymetli eşlerinizi kaybetmişsiniz.
O yüzden kötü oldu.
Her ikinizin de sizin üç kızınız var.
Videolarımız kötü oluyor. Şöyle kaydırıyorum.
İki tane kızı var.
Ya da şöyle ekranı şöyle yapıyorum.
Ee, siz duygusal olduğunuzu, beyefendi duygusal olduğunu söylemiş. Her ikiniz de hani ailenize, çocuklarınıza bağlı insanlarsınız.
Kardeşim neredesin? Buradayım. Alta geldim.
Çok hoş gözüküyorsunuz, ne bileyim. Değil mi?
Eh!
Gerçekten öyle. Görüntü de öyle ve konuştukları dil de aslında çok uygun.
Nereye gittin? Ben de geleceğim.
Hoş geldiniz. Beyefendi içeri girer girmez bir defa yüzünün çehresi çok aydınlık, güler yüzlü. Ee, ve size de bunu hissettirecektir. Ve önemli olan gerçekten uyumlu bir çiftle hayatı devam ettirmek bundan sonra.
Ee, işte bize abone olursanız çok seviniriz. Tabi bu videoyu gördüyseniz.
Seçim yapmak lazım. Evet, teşekkür ederim. Başka yorum yapmak isteyen var mı Nurperi abla?
Çünkü abonem olmadığı için hiç kimse benim videolarımı görmüyor.
Bugün gidiyorsun ya Nurper. Nurper abla, ben çay değil bir yemek içmem istiyorum.
Tek annem görüyor. Yani tek annem görüyor.
Bizde yemek son nokta.
Bak style bu. Aa, ekran sallanmış durmuyor.
Mine Hanım'dan yorum alayım.
Hey.
Hoş geldiniz efendim. Nurperi benim kardeşim kadar değerli benim için, bir odada paylaşıyoruz bir odayı.
Evet, şimdi babaannemin evine getirdiğim minişleri göstereceğim size.
Onu çok sevdim. İyi ki Esra Erol'un programına gelmişim.
Durun.
Çok güzel insanlar tanıdım.
Kadar gidecek arkadaşımız inşallah.
İnşallah.
Size minişlerimi göstereceğim ama
Çok çok hanımefendi, böyle ne bileyim onunla hiçbir komplikasyonu yok.
boş verin.
Şayet geçinmek süper.
Ben de yeni minişlerden.
Şimdi onun gözüyle beyefendiyi söyleyeyim.
Kafam sallanıyor ama. Ben bunu çok seviyorum ya.
Ee, hani pişmiş aşa su katmak istemiyorum ama arkadaşımın istediği gibi olmadığını düşünüyorum.
Ama en sevdiğim minişi göstereceğim şimdi. En sevdiğim minişler, minişten,
Fakat yine de gözlerin görsün, kalbin onaylarsa benim sözüm dışarıda kalır.
minişler, işte miniş bu. Ee, eski minişlerden bu.
Kadın gözünün görme derecesi sizinki aynı değil, değil mi?
Deliği falan yok.
Aynı, bak ne diyorum?
Simi yok.
Gözün görsün, kalbin onaylasın, benim sözüm dışarıda kalsın.
Ama ben bunu yine de çok seviyorum. Bir de ikizi var. Ee, ben bundan almışım.
Evet, güzel söyledin. Teşekkür ederim Gülhan Hanım. Ee, beyefendinin yüzünde, ya kalbinin güzelliği e, yüzüne vurmuş bence.
Ee, neydi? Al, bundan aldığımı unutmuşum.
Ee, seni çok benimseyerek gelmiş.
Bir tane daha almışım sanırım. Öyle bir şey işte.
Ee, Nursel abla, bence bir yemeğe gitmeni tavsiye ederim.
Ben de bunların ikisini kardeş yaptım.
Alkışlarla Teşekkür
Hey, neyse. Hey. Kardeşim orada iyi misin? Canım acıyor. Neyse. Size miniş koleksiyonu videosu yapacağım.
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bye bye.